Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Firuze Yorumcu. Sevgili güzel gönül dostlarım, Yüce Rabbim sizleri tez vakitte selamete ve aydınlığa ve feraha çıkartsın. Dilerim sevgili güzel gönül dostlarım, her şey kalbinizin istediği şekilde. Hacetleriniz, niyetleriniz, dilekleriniz tez vakitte muradınızda yerine gelir. Benim duam sizlerle, sizler de duama amin dersiniz ve bir müminin gıyabında ettiği dualarda melekler amin dermiş. Sizlerin bana gönderdiği güzel enerjileri baz alaraktan ben fincanımı kapattım ve bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun, kollektifin de en yüksek hayrına olsun eril ve dişil arkadaşlarım. Kendinize uyarlayarak baz alın, size uymayanları da evrene gönderin. Fallarım bireysel değildir çünkü. Burada tabii ki herkese uymayacak ama bir nebze olsa sizlere birer mesaj vereceğime inanıyorum duru görü enerjimle. Çünkü biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, fal bakmak bir eğlencedir. Hayatımızda burada merak ettiklerimizle ilgili sadece birer ipuçları alıyoruz ve ben de burada sizlere ne hissediyorsam olumlu ve olumsuz aktarıyorum. Sizlerden ricam videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmanız ve buradaki dengeyi sağlamanız ve buradaki emeği de görmezden gelmemeniz benim için çok önemli. Abone olun ki arkadaşlar niyetlerimize dahil olun. Yani abonelik tamamen ücretsiz. Yorum atmak ücretsiz. Burada sevgi, güzel enerjiler göndermek, bütün olmak, bunların hepsi ücretsiz değil mi? Sizleri çok seviyorum. Yorum atan, destekleyen her farklı ayrı ülkedeki tüm güzel arkadaşlarıma, dostlarıma da selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Neyse halimiz o çıksın falımız diyorum. Maşallah. Şöyle bir göstermek istiyorum. Sevgili fal sahibi arkadaşım. Yakın bir zaman içerisinde bir rahatsızlık mı, böyle bir sakatlanma, böyle bir e, enerji düşüklüğü mü yaşadın? Şu an e, sıkıntının tam üzerinde yansımışsın. Böyle bir yatar vaziyette olduğunu görüyorum. Flaşı da açtım ki kararmasın diye. Böyle bir e, şanssız bir dönemden geçmişsin. Böyle bir sanki sakatlanma, rahatsızlanma yaşamışsın. Ve buradaki e, durumla ilgili göze ve nazara geldiğini söyleyebilirim. Bugün bu falı dinliyorsan hiçbir şey tesadüf değildir. Çünkü gerçekten e, hırslısın, güçlüsün, aktifsin. Yani enerji dinamik dolu bir insansın ama burada sanki insanların gözüne sözüne gelmişsin ve halen daha da devam ediyorlar konuşmaya. Halen daha devam ediyorlar konuşmaya ve kulakların çok çınlıyor. Bil ki gerçekten iyiliğine değil de hep böyle nasıl başarıyor, nasıl atik, nasıl dinamik, nasıl bu kadar olayların, vadirelerin üstesinden geliyor diyerek konuşulduğunu burada görüyorum sevgili arkadaşım. Şu sensin, yatar vaziyettesin.
Ve kendine lütfen dikkat et derim. Çünkü halen daha gözler senin üzerinde sevgili fal sahibi arkadaşım. Etrafında sevilen bir insansın, sayılan bir insansın ama tabii ki hayatımızda de biliyorsunuz değil mi, bir söz vardır. Derviş dervişliğini, akrep de akrepliğini yapacak. Onun hikayesini bir okuyun, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sevilen, böyle sadakatli, güçlü, verimli, eli bol, gönlü bol, yüreği güzel bir insansın ama sözü, lafı böyle çevrende, akrabalarından da geldiğini görüyorum. Şu sıkıntı normal değil. Yani bir şanssızlık, bir uğursuzluk yaşamış sevgili fal sahibi arkadaşım. Kimle enerjim tuttuysa kanalımın altında da yazacak zaten. Ee, burada bir şeyi başarmak istiyorsun. Bu bir iş olabilir ve bir de e, hırslandığın bir konu var sevgili fal sahibi arkadaşım. Bir işi başarmak istiyorsun ve parayla da ilgili sorunları çözmek de istiyorsun. Aslında odağın şu an güç olduğunu hissediyorum. Ve e, burada zaten sen bir işi başarana kadar da pes etmeden uğraşırsın. Ve bu iş neyse başarmak istediğin, bunun yolu açılmış. Yani burada önümüzde on iki ve yirmi iki bir bak derim. on iki gün ya da ayın on ikisi yirmi ikisine bir bak derim. Bunu başaracaksın ama burada çok net hissediyorum. Neyle uğraşırsan kesinlikle pes etme. Neye niyet aldıysan pes etme derim. Çünkü buradaki durum sadece gözler ve e, enerjini düşürmeye yetiyor. Bu da işte bir şanssızlık, bir kısmetsizlik yaşamışsın. Tekrar başaracağın çok hayırlı gelişmeler var olduğunu müjdeleyebilirim sana. Şanslı çünkü bir dönemdesin sevgili fal sahibi arkadaşım ve bu şanslı dönemi lütfen iyi değerlendir. Ee, burada beklediğin parayla ilgili bir durum mu var? Çünkü küçük küçük paralar çıkmış burada. Aslında hiç ummadığın yerden de paralar gelecek, destekler gelecek, müracaat ettiysen. Aslında beklentilerin var ve bir de borç verdiysen, bunları da bekliyorsan e, bu hafta eline küçük küçük balıklar gelecek. Çok güzel küçük küçük balıklar çıkmış aslında. Bak, paraların geliyor. A harfi, Z harfi, N harfi, burada sende Ş harfi adında ve soy isminde olabilir ama küçük küçük paralar geliyor. Hane içerisinde e, biraz senin canının sıkıldığını görüyorum. Böyle bir tembel, böyle bir hareket etmeyen, yavaştan, ağırdan alan, D harfinde, U harfi ve Ö harfinde bir kişi. İsimler, hani verdiğim harfler uymayabilir. Ama böyle ağır enerjide, tembel enerjide bir kişi senin canını sıktığını görüyorum. Bu kişi böyle hafif kumraldan esmere yakın bu kişi ama. Yani gerçekten e, yaklaşık olarak bu on üç vadedir. Belki on üç gündür, belki on üç haftadır. Yani öyle bir duvarlar var ki önünde sevgili fal sahibi arkadaşım. Her e, işinde böyle Sıkıntı çıkıyor karşına. Her işinde sıkıntı çıkıyor. Yani hayatın akışında ilerlemeler olmuyor. Yani monoton bir hayatın içerisinde olduğunu hissediyorum ki, çünkü gerçekten şurada bakar mısınız? Yani nasıl gösterelim? Bakın gözleri. Monoton bir hayatın içerisindesin. Bir de hanenin içerisinde tembel, ağırdan hareket eden bir kişinin enerjisi de var. Ve her işinde aynı tempoda sanki bir ilerleme, bir düzene girmediğini bu fala net yansımış. Birçok olaylarında etkisinde zorlandığını görüyorum. Sanki sen çabaladıkça karşındaki insan daha çok sorumluluk sana vermiş ve sorumluluğun ağırlaşmaya başlamış. Ve o kadar olayların etkisindesin ki tamam sen de zor, sen de sıkıntılı. Zaten e, bu on üç vadedir her ne yaşadıysan senin de sınavınmış ama karşındaki insanın da, ama sana bu dönem çok fazlasıyla yüklenmiş olduklarını görüyorum. Çok fazlasıyla yüklenmişler. Sanki sen çabaladıkça, koşturdukça, mücadele verdikçe, anlamaya çalıştıkça daha da fazlasıyla omuzlarında yük olmuş. Daha önce de birçok e, yollara girmişsin, olmamış. Birçok şeyler istemişsin, askıda kalmış. Ve artık düzen, düze, hani düze çıkmak istiyorsun, düzene girsin hayatım istiyorsun ama e, burada yine dediğim gibi sevgili fal sahibi arkadaşım, seni engelleyen, burada kimle enerjim tuttuysa bakın. Çünkü e, buradaki yıldız hayatında başarı gelecek ama yıldızın da düşüyor. Yani çok çabuk düşüyor, çok çabuk enerjini toparlıyorsun. Ama bu hanedeki e, enerji kimse bu senin enerjini gerçekten tüketiyor. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Ve e, burada sırtını dönmüş bu insan. Bu tembel, hani ağırdan hareket eden. Ve artık sende bıçak kemiğe de dayanmış olduğunu ve o kadar zorluklarla kazandıkların elinden sanki yavaş yavaş uçup gittiğini hissediyorum. Ama burada bir çember yansımış. Bak bir çember yansımış sevgili fal sahibi arkadaşım. Çember yansıması güzeldir. Mutluluktur, huzurdur ve e, hacetinle niyetinle ilgili güzel günler, rahat bir nefes almak anlamına da gelir. Yorumcudan yorumcuya da değişir. Bu sırtını dönen kişiden de e, davranışlarını, tavrını bu dönem çok iyi analiz etmelisin. Çünkü o kişi de sanki e, kötü bir dönemden mi geçmiş? Aileyle ilgili bir sıkıntı mı yaşamış? Belki bu senin evladındır, sevgilindir, eşindir. Belki de bu sensin ama kötü bir dönemin e, etkisi altında. Çünkü bu kişinin tamamen sana sırtını dönmüş ama kalbi sana karşı.
Ve bu davranışlarını bence iyi bir gözlemle, iyi bir analiz etmelisin. O kişi de kötü bir dönemin çevresinin etkisinde, yani size karşı kendini aşırı bir şekilde kapatmış bu kişi kimse. Aşırı bir şekilde kapatmış. Aranızda tartışmalar, aranızda sıkıntılar ve bu durumda zorluğu, sıkıntıyı çeken de sensin. Ve e, hani o bu eş mi acaba ya da sevgiliniz mi ya da ex partneriniz mi ya da bilmiyorum ama siz burada sıkıntıyı çekiyorsunuz. Cefayı çeken siz, rahata eren onlar. Çünkü o kadar rahatlarına bakıyorlar ki onun etrafındaki, çevresindekiler. Yani duygusal dünyanda bocaladığını da görüyorum. Ama günüm, yani şöyle bir durum var. Önümüzdeki haftalara doğru siz sanki bir karar, bir e, bir hayatınızda bir şeyleri netleştirmek isteyeceksiniz. İlk önce bir iyi bir analiz yapın derim ama. Hani bu yanınızdaki kimse, hani bu size sırtını dönen kimse, belki de iş yerinde bir şeyler yaşanıyor değil mi? Şimdi kolektif enerjisi bu. <clears throat> Ama buradaki karar her neyse, <clears throat> çok pardon yine sesim kısılıyor. Buradaki durum her neyse önümüzdeki haftalara doğru düzelmeler olacak ama siz bir karar vereceksiniz. Sanki siz bir seçim yapacaksınız. Yani buradaki kişi taşı sıksa suyunu çıkartır. İstese her sorunu da çözer ve sizin yanınızda da çok dik ve net durabilir. Yani fazlasıyla sorumluluğunuz var. Yani fazlasıyla sorumluluk yüklenmiş size. Ve gerçekten kafasına göre hareket ediyor ki siz o yüzden bu kadar bir bocalamadasınız. Yani o kadar sık bir ruh haliniz değişiyor. Şöyle her ikisini de destekleyelim. Evet, gözyaşları var. Hayırlı ve sevindirici. Dokuzlu vadelerde bu gözyaşı, bakın bir de küçük kalp oluştu. Güzel haberler geliyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Ama bu kişi kimse gerçekten fazlasıyla sorumluluk veriyor. Davranışları, tavrını bence iyi bir analiz edin. Size karşı kendini aşırı bir şekilde kapatmış, psikoloji, duygusu yönde dalgalanmalar var yine bu hanedeki kimse. Bu sizin gönül haneniz de olabilir bakın. Ondan duyacaklarınız sizi bu dönem şaşırtacak. Bakın hayrete düşürecek. Aslında anlatacakları var bu kişinin. Sizi biraz hayrete düşürecek. Biraz akıtmaya çalıştım ama akmadı. Evet, ondan duyacaklarınız var. Ee, bu, bu dönem sizi biraz hayrete düşürecek. Birkaç vakite kadar bu olacak ama aranızda bir konuşma, belki de sen bir karar vereceksin demiştim ya. Hani e, burada doğru bir karar alarak böyle bir dalgalanmalar var hayatında demiştim ya. Belki de sen ondan sonra bu kişi sana anlatacakları var ve anlattıktan sonra seni hayrete düşürecek. Bunu çok net hissediyorum. Ve tamamen e, buradaki durum birkaç vakit veriyor. Belki bu hafta, belki önümüzdeki hafta siz bir kararınızı açıklayacaksınız ama bu kişinin de size anlatacakları var.
Birkaç vakit bu. Çok uzun bir vade değil. Bundan sonra da e, ne yapacağınıza tamamen sizlere kalmış bir durum. Yani ne yapacağınıza, nasıl adım atacağınız burası sizlere kalmış bir durum. Çünkü falınız e, çok hareketli ve çok da böyle e, gergin. Bakar mısınız? Sıkıntı bir araya toplanmış, gergin bir enerji var. Evet, falınızda bir at yansımış sevgili arkadaşlar. Atın şaha kalkmış resmen. Atın şaha kalkmış. Çok güzel bir gelişmeler olacak. Atın şahlanması çok güzeldir. Birkaç şekilde yorumlayabilirim bunu size. Yani hayatta istediğiniz ve çok fazla, bak hayatta istediğiniz ve çok fazla dilediğiniz ve burada e, bir hayaliniz var. Bu hayaliniz gerçek olmasına ramak kalmış. Yani müjdeli bir hayalin, müjdeli bir hayalin, müjdeli bir adımlar, müjdeli bir gelişmeler sanki böyle bir anda olacak her şey. Yani hayatta istediğiniz ve çok fazla dilediğiniz bir hayaliniz gerçek olmasına ramak kalmış. Yani burada müjdeli haberler, güzel günler, yani bu kadar güzel bir fal olabilir mi? Tabağın içerisinde. Güzel günler ve çalıştığınız bir yer varsa, buraya bir emek verdiyseniz ya da bir ilişkiniz varsa emek verdiyseniz ya da evliyseniz evliliğinize emek verdiyseniz şaha kalkan at murattır aslında. Maddi beklentilerin karşılanacağı bir dönem ve sıkıntı duyduğun, dert ettiğin, bir türlü imza atamadığın, anlaşamadığın, satış veya da burada kontrat veya bir sözleşmen var ise bakın birçok konuda detaylı yorumluyorum size. Yani buradaki durum her neyse, çalışıyorsan maaşında bir artış, bir mevki sahibi, bir yükselmek istiyorsan, bir terfi almak istiyorsan bununla ilgili bir göz aydınlığı, maddi beklentilerin var ise maaşındaki artış, eğer hanede parayla ilgili böyle bir şeyler almak, hani sözleşme, kontrat veya da bir e, başarı istiyorsan bununla ilgili, yani çok güzel bir gelişmeler olacak önümüzdeki hafta içerisinde sevgili arkadaşım. Yani burada maddi beklentilerin karşılanacağı bir dönem, sıkıntı duyduğun, dert ettiğin sıkıntılarına çare bulacaksın. Beklentilerin var ve bunlarla ilgili gelişmeler yaşamaya başlayacaksın. Sadece gelecek kaygısı çok fazla yaşıyorsun. Evham ve vesvese var sende. Lütfen, yani bu hane içerisinde e, pürüzler var ve iki insan, bu iki insan arasındaki isteklerin, arzuların bir türlü gerçekleşmediği durum her neyse burada bir arınma enerjisi var. Sıkıntılardan refaha ve ermek ya mutluluk var, beklentilerine kavuşmak var. Belki bir evlat özlemi duyuyorsun. Belki de e, gerçekten farklı bir şehir, farklı bir ülke, yurt dışı hayalin, gezmek veya bir eğitim veya da bir müracaat, her neyse bakın atınız şaha kalktığı için Bununla ilgili çok güzel aydınlık gelişmeler var. Çok güzel yüzünüzü güldürecek sözleşmeler, muratlarınız var. Sevgili fal sahibi arkadaşım, e, burada bir refaha erme, beklentilerin karşılanması, iki insan arasında uzlaşma görüyorum. Uzlaşma sağlanacak. Huzurlu bir şekilde hayatınıza da devam edeceksiniz. Eğer eşler arası böyle kalpler birbirine uzaklaştıysa, zıtlaşma olduysa, laflar, sözler, gerilimler yaşandıysa ve e, burada belki de bir plan, evlat sahibi olmak istiyorsunuz, bir türlü olamıyorsunuz değil mi? Bununla ilgili bir muradınızın yerine geleceğini müjdeleyebilirim. Çünkü at çıkmış, atınız şaha kalkmış, her türlü saadet anlamına gelir. Bunu böyle alın. İlişkisi olanlar, bakın çok değer verdiniz, çok dua ettiniz ve uzun zamandır bu ilişkide emek veren siz, anlaşılmayan yine siz değil mi? Çünkü bakın daha önce böyle bir köprü olmuş aranızda. Bu köprüyü bir türlü geçememişsiniz. Yani belki de aranızda bir engel var, ya iletişim engeli var ya da burada bir türlü bir araya gelmenizi istemeyen insanlar var. İki aile engeli de olabilir. Aranızda sosyal engel olabilir. Aranızda parasal sıkıntı engeller olabilir. Yani sevdiğin, emek verdiğin insanla bir çatının altında bir türlü kavuşamıyorsan bu engelleri aşacaksın. Yani sevdiğin insanda toyluk enerjisi, ağırdan alma enerjisi ve e, kafanı epeydir bir karıştıran durumlar şifalanmaya başlayacak. Muradına ereceksin sevgili fal sahibi arkadaşım. Ben burada hissediyorum. Yani çok net çıkmış yirmi beş, yirmi sekiz rakamları. Bu belki Şubat yirmi beş olur, yirmi sekiz olabilir. Çok güzel bir hacete, muradına ereceksin. Kafanı epeydir karıştıran durumlar toparlanacak. Bazen sana bir vesvese geliyor sevdiğinle ilgili. İletişiminiz var ama çok kopuk. İstediğin ilgiyi, istediğin e, o verimliliği alamıyorsun. Belki de o yüzden bu iki yıldır mı, iki aydır mı hayatında? Belki de o yüzden bir bocalamaya düştün ama bu durumlar şifalanacak sevdiğinle. Ve burada muradına ereceğini müjdeleyebilirim. Eğer bekarsan, evlendin, ayrıldın, hayatında yeni bir enerji var. Belki de o yüzden kafan karışık. Veya da hayatına yeni biri girsin. Artık e, kudretli ve güçlü bir insan girsin. Hem dinleyicim erkek hem dinleyicim bayan. Kudretli ve güçlü, cabbar ve merhametli bir insan istiyorum. Artık sorun istemiyorum, artık sıkıntı istemiyorum, artık ağlamak istemiyorum diyen bir arkadaşım. Atın şaha kalkması, merhametli, adaletli bir insanla tanışacağını, belki bu bir sosyal ortam, belki bir düğün, bir davet, belki bir iş ortamı, yani güzel bir fırsat yakalayacaksın. Yani en umutsuz olduğun zaman da karşına çıkacak bu kişi. Bu kişi, yine söylüyorum, toprak veya da su elementine mensup olabilir. Alamet ne? Nazar alameti o. Elementi de burçlar. Burçlara da çok takılmayın, değil mi sevgili arkadaşlar? Ama En umutsuz olduğun zamanlarda bu kişi karşına çıkacak. Ve bu kişi de gerçekten e, sana ilaç gibi gelecek. Biraz bir bocalama yaşayabilirsin ama eski tecrübelerini lütfen göz önünde bulundur derim. Kendisi ayakları sağlam basan, kendine güvenen, biraz böyle ego var kişide, tanışacağın kişide. Bugün fal çok hareketliydi. Gerçekten birçok konuya sizlere inip mesaj vermek istedim. Burada iki vade içerisinde hayırlı bir bayraklı yerden bir işiniz var. Evrak işleriniz veya da bir iş işiniz veya da bir sınava girdiyseniz iki gün, iki hafta, ayın ikisi, on ikisi de olabilir. Çok güzel. Bir de hızlı bir paket geliyor haneye sevgili arkadaşlar. Çok hızlı bir paketiniz var. Bu pakette sevineceksiniz, şaşıracaksınız ve gerçekten beklediğiniz bir paket olduğunu da görüyorum. İnşallah yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sizleri çok seviyorum. En güzeline emanet olun. Bereketli günler, huzurlu günler diliyorum sizlere.